Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi neredeyiz? Sayısal mantığın 5. 6. videosundayız. Doğru, evet, 53. sorudayız. Karşımızda 5-10 soru da bu videoda var. Sonra bir 9 soru daha çözüp konumuzu 70 soruyla en azından konu anlatım bölümünü, çıkımsı soruları, çıkabilecek soruları çözmüş olacağız. Ama tabii ki tekrar tekrar söylüyorum. Mutlaka sayısal mantık çalışırken problem kitabından öncelikle, sonra buradan, sonra soru bankasından, sonra isterseniz sayısal mantık 7 adım serisinden, o kitaptan da bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bakalım sorumuz neymiş? 3 basamaklı ABC doğal sayısının 2 basamaklı D 2 basamak kodu aşağıdaki adımlar izlenerek hesaplanacak. Tamam, neymiş? A artı B toplamı 10'dan küçükse bu toplam D olarak belirleniyor. Tamam. A artı B toplamı 2 basamaklı bir sayı ise bu sayının rakamları toplamı D oluyor. Yani biz amacımız orada A artı B toplamını tek basamaklı yapmak. Orada kötü bir niyetimiz yok. Önce onu söyleyeyim. Sonra B artı C toplamı aynı şey B artı C için de geçerli. Şimdi bak diyor ki adam aslında ben size başka bir örnek verebilirim mesela. O kendi örnek vermiş. Ben kendim vereyim. 479. Şimdi bu sayının diyor basamak kodunu oluşturmak istiyorum diyor adam. Bu sayının basamak kodunu oluştur. Nasıl oluşturacakmış? 4 dediği topluyor. Şurayı 11 yapıyor. Diyor ki yok 11 olmaz. 2 basamaklı çıktı. Bir daha topluyor o zaman 2 yapıyor. Diyor ki ilk rakamı 2'ymiş basamak kodu. O DE o taraf. Anlaşıldı mı? Bak rakamları topluyor. 2 basamaklı çıkınca bir daha topluyor. Tek basamaklı çıkana kadar. Sonra burayı topluyor. Kaç geldi? 16 geliyor. 16 olmaz diyor. Yok diyor. Bir daha topluyor. 7 geliyor. Demek ki 27. Ben de Gaziantep'te olduğum için şöyle yapalım. Demek ki 479 sayısının basamak kodu 27'ymiş. Ama mesela tek basamaklı çıkabilir. Örneğin 143. Bunun da basamak kodu çok basit. Mesela 1, 4 daha 5, 4, 3 daha 7 mesela. Bu da 57. Anlaşıldı mı? Yani basamak kodu bulurken tek basamak çıkıyorsa hiçbir sorun yok. İki basamaklı çıkıyorsa mutlaka tekrar toplamanız gerekiyor. Peki sorumuza döndük şimdi. 568 sayısının basamak kodu kaçtır? Şimdi 568. Şöyle. 5, 6 daha kaç? 11 olmaz. Topla bir daha 2 gelir. Burası 2. 6, 8 kaç? 14. Bir daha toplayın. Kaç gelir? 5 gelir. Burada 5 olur. Demek ki 568 basamak kodu Bursa 25'miş. Hocam bu kadar kolay soru çıkmıyor hocam. Çıkmıyor hocam. Çıkımsız soru. Bana mı çıkıyor? Hocam bize çıkmaz. Sen kimsin ya? Bir de bu çıktı başımıza. Bize çıkmaz hocam diyor. Sen kimsin oğlum? Kendinizi bu kadar değerli görmeyin ya. ÖSYM sizi mi araştırıyor? Bu bir sınava giriyorsa buna sormayak mı diyor yani. Bundan 3 soru var. Bu birincisi. Basamak kodu 43 olan 3 basamaklı en büyük doğal sayının diyor. Şimdi bir sayının basamak kodu 43 ise ve bu sayı 3 basamaklıysa en büyük dediği için o zaman şöyle yapmamız lazım. Demek ki şuradaki A ile B'nin toplamının 13 gelmesi lazım ki tekrar topladığımız zaman 4 çıksın. En büyük sayı istiyor ya, direkt 4 de çıkabilir. Yani A artı B direkt 4 olur, sayı küçük olur bu sefer. En büyük olmamış olur. Anlaşıldı mı? O zaman A artı B 14'ün 4'üymüş. Tamam, okey. Peki A artı B, B artı C kaç? O da 12 olsun ki toplamı bir daha 3 gelmiş olsun.
En büyük sayı istediği için tekrar tekrar söyleyeyim. Bakın A var. Evet. B var. C var. Peki burada en büyük sayısı A kaç olsun? 9. A 9 olursa B 4 olmayacak mı? 4 olur. B ve C'nin toplamı 12 olacak. C'nin 8 olur. Bakın sayıyı 948 belirlerseniz kontrol edin. 9, 4 daha 13, bir daha toplayın 4. 4, 8 daha 12, bir daha toplayın 3. Basamak kodu 43 olan bir sayı elde etmiş olursunuz. O zaman sayımız kaçmış yani? 948'miş. Rakamları toplamı kaçtır diye soru sormuşlar. Toplarsanız cevap kaç geldi? 21 mi geliyor? 12, 20. 20 geliyor evet. Cevap 20 geldi. Serkan 13, 21 pardon. Pardon, Allah'tan şıklarda yok ha. AŞY sorusu. 21 geldi değil mi? 12, 9 daha 21. Evet, cevap ne geldi yani? Adana gelmiş oldu. 54 Adana'ymış. Bir soru daha var. 3 basamaklı K8 L doğal sayısının basamak kodu 24'tür. K artı. Mesela 3 sorunun 3'ünde de herhangi bir zorluk farkı bence ilk çok kolaydı onu söyleyeyim ama ikinci soru, üçüncü soru benzer. Zor bir soru değil. Mesela bazen de öyle. Bazen de şöyle oluyor. Mesela 3 sorunun bir tanesinde çok zor şeyler sorabilir. Mesela biraz önce gördük. 2 video önce 480 çıkmıştı hatırlayın. Kaç farklı yerleştirme yapılır? O soru kolay bir soru değil. Her zaman olacak diye bir şey yok. Biz her koşulda hazırlıklı olmaya çalışıyoruz. Her soru tipini, çıkmış olan kolay zor soruların çoğunu çözüyoruz. Ama her zaman bu çıkacak, her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Onu da söylemiş olalım. Şimdi K8L sayısının evet basamak kodu kaçmış? Basamak kodu 24'müş. O zaman şöyle bir yorum yapsak doğru olur mu? K8'i toplayınca 11 gelsin ki toplamı tekrar 2 gelmiş olsun. Peki burası 11 gelirse K kaç olur yani? 3 gelmiş olur. 8L'yi toplayınca 4 geliyor ya, 13 gelebilir. Çünkü 8 zaten büyük bir sayı. Direkt 4 gelmez. L'de kaç olur? 5 gelmiş olur. K'mız 3, L'miz 5 oldu. 3 ile 5'i toplarsam cevap da kaç gelmiş oldu? 8 gelmiş oldu. 55'in sorunun cevabı neymiş? Bursa'ymış diyor. Bizi hiç yormadı mesela soru. Doğru mudur? Cevap 5 şık. 3 soru böyleymiş. Devam. Ne demiş bakalım. Yukarıda verilen ve iki bölümden oluşan bir dijital saatte iki soru var burada. Zaman 24 saatlik gösterim kullanılarak farklı biçimde gösteriliyor diyor. Bakalım ne yapacak? Bu dijital saatte sağdaki bölme soldaki bölmede yazan sayının bu saatteki saat başı gösteren kalan dakikayı gösteriyor. Mesela bu 13.25 diyor ya. 13.25 geçiyor demek değil. Saat 13'e 25 dakika var demek istiyor. Aslında saat 12.35. Gerçek saat bu. Tekrar ediyorum. Buradaki gösterim 13.25 değil. Yani saat 13.25 demek değil. Saat 13'e 25 dakika var demek istiyor adam. Anlaşıldı mı? Hikaye bu. Örneğin şekilde falan filan. Tamam ver, anladık bir soruyu. Soruya bakalım. Dijital saat 15.15'i gösterirdikten 90 dakika sonra kaçı gösterir? Bak. Önemli burası. Şimdi 15.15'i gösteriyorsa gerçek saat kaç? Önce onu bulalım. 15'e 15 dakika var. Yani 14.45 gerçek saatimiz. Biz buna 90 dakika bir buçuk saat eklememiz lazım. Yani 01.30 eklememiz lazım. O zaman 15 16'ya geçecek. 16.15 olur saat. Bu gerçek saat. Bak karıştırmayın. Bu şu anda gerçek saat.
Gerçek saat 16.15 ise o dijital saat olan saat neyi gösterecek? 17'ye 45 dakika var. Bak 16.15 ise ileri gideceksiniz. Saat 17'ye 45. O zaman 17.45'i göstermesi lazım. Doğru mudur? Nerede var cevabımız? E şıkkında. O zaman dijital saatimizin 17.45'i göstermesi lazım. Bu arada saat gösterimlerinde iki nokta yok galiba, değil mi? Tek nokta olması lazım. Tek diyor Serkan. O kadar Türkçe dinledi herhalde. Biliyordur onu. <laughs> Var değil mi böyle bir şey? Tek nokta olması lazım. Çift nokta yok yani. Değişti mi? Ne zaman değişti? Geçen gün mü değişti? Bu videodan önce mi değişti? Hemen değişti mi? 2000'lerde mi değişti sen? Kaç doğumlusun ki sen? 2000'lerde işte 93 doğumlusun. <laughs> Devam ediyoruz. Bir sorusu daha var. Soru burada. Ayça dijital saat 23.50'yi gösterirken şimdi 23.50 ne demek? 23'e 50 dakika var. Yani saat aslında 22.10. Gerçek saat bu. Bak 23.50'yi gösteriyorsa saat 22.10 aslında. 23'e 50 dakika var. Sonra diyor ki dijital saat 7.30'u gösteriyor. Bak 7'ye 30 dakika var. O zaman saat 06.30. Ben niye iki nokta yaptım gene? Alışmışım ha. Yanlış yapmayalım. Lan gitti. Şu tek nokta yapacağız. 06.30. Yani gerçek saat yatarken bunu gösteriyor. Kalkarken bunu gösteriyor. Soru ne peki? Ayça toplam kaç saat uyumuştur? 22.30 olsa mesela 6.30'a kadar 8 saat olması lazım. Ama 22.10 ya. 8 mi 7 mi? 6.30. 7.30. Yok 8 aynen. 8 saat. Burası o zaman 8 saat 08 20 dakika olması lazım. 8 saat 20 dakika uyumuş. Bence iyi uyumuş ha Serkan. Bayağı uyumuş ha. Gerçi biz 6.30'da hiç kalkmıyor ki 20'de yatsak da, doğru mu? Öyle de bir durum var yani. İlginç. Neyse bu konuları konuşuruz. Niye girdiysen buna. 22.10'dan tekrar 6.30'a kadar şöyle gidin. 22.30'dan gidin. 23.30, 00.30, 1.30, 2.30, 3, 4, 5, 6.30. 8 saat oldu. Bir de o da 20 dakikamız var. Çıkararak falan kafa karışır. 24'te dönüyoruz ya çünkü. Kafanız karışa. Cevabımız Denizli'ymiş. Devam ediyoruz. Ahmet tahtaya rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı uydurma ne diyor? Bir doğal sayı yazmıştır. Yazdığı bu sayı 4 ile tam bölünüyorsa sayıyı silip yerine o sayının birler ve onlar basamağında yer değişmesi elde iki basamak sayı yazıyor. 4'e tam bölünüyor. Bak ne oldu şimdi adam? Bir sayısal mantık sorusu koydu ama araya 4'e bölünme sıkıştırdı. Dedi ki yani 4'e bölünme kuralı bilen öğrenci yapsın. Neydi 4'e bölünme kuralı? Yaptık. Neler yaptık? Tahtayı neler yazdık? Son iki basamağı 4 ve 4'ün katı olan her sayı 4 ile tam bölünür. Kural buydu. 4 ile tam bölünmüyorsa sayıyı silip yerine o sayının bir fazlasını yazıyor. Bak bölünüyorsa ters çeviriyor. Bölünmüyorsa bir fazlasını yazıyor. Örnek var mı? Bakalım. Örneğin var. Ahmet'in tahtaya yazdığı ilk sayı 31. Başlayalım. 31 4'e bölünmez. O zaman bir fazlası kaç? 32 yazar. 32 4'e bölünür. O zaman yer değiştir. Kaç? 23. Böyle böyle gider.
4'e bölünüyorsa yer değiştiriyor. Bölünmüyorsa bir ekliyor sayıya. Bilginiz olsun. Tamam, benden bir şey yapacak bir şey yok. Soru ne? Ahmet'in tahta yazdığı ilk sayı kaç? 76. Şimdi öğrencinin burada 76'yı 4'e bölüp 4'e bölünüp bölünmediğine bakması lazım. 76 4 çarpı 19 demek. 4 çarpı 19 76 yapar. Doğru mu? Ona dikkat edeceksiniz. O zaman 4'e bölünüyorsa ters çevirdim. Kaç oldu? 67 oldu. Bak. Bana 5. sayı sormuş. Sana tutup 2. sayı soracak hali yok yani. Sakın kapı kendi kendine mi açıldı ha? <laughs> Kim geldi acaba? 67 bir fazla bölünmüyor. Bir fazla 68 oldu. 4'e bölünür. 4 çarpı 17 demektir. Yer değiştir. 86 olur. 4'e bölünmez. O zaman bir fazla 87 olur. Bakın bu birinci sayı, bu ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü ve beşinci sayı. Cevap kaç oldu yani? 87 gelmiş oldu. Bir sorusu daha var. Ahmet'in tahta yazdı 6. sayı 26. Şimdi geri gitmek daha zor. Geri gitmek daha zor. Tamam. 26'ymış 6. sayı. Bundan bir önceki sayı kaçtır? 62 mi? Olabilir mi? 62 olmaz. Çünkü bundan önceki sayı 62 olursa 62 4'e bölünmesi lazım ki ters çevirelim. Doğru mu? O zaman 62 olmuyorsa bundan bir önceki sayı 25 olur. Önce ona bakacaksın. Bir fazlası olur. O zaman bir eksine döndüm. Bundan bir önceki sayıya bakıyorum. Şimdi 52 olabilir mi? Olabilir. Bak 52 4'e bölünüyor. Demek ki bu sayı 52'ymiş ki siz ne yapmışsınız? Ters çevirmişsiniz. Oldu. Güzel. Devam ediyorum. Bundan bir önceki sayı 25 olamaz. 25 4'e bölünmüyor. Ama 51 olabilir. 51'miş ki bundan bir önceki sayı kaç olmuş? Bir fazlası alınmış. Bundan bir önceki sayı kaç olabilir? 15 olamaz. 4'e bölünmüyor. 50 olabilir. Bundan bir önceki sayı 05 olamaz. 49 olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman cevabımız nerede var yani? Burada var. Birinci sayının rakamları çarpımı kaçtır? Ya ilk sayı kaçtır dememiş. İlk sayı niye kaçtır dememiş mesela. Niye ilk sayı kaçtır diye sormamış? Çünkü şıklardan gidebilirsiniz diye. ÖSYM bunu çok sever. Rakamları toplamı kaçtır? Şudur nedir? Budur. En büyük sayıyla en küçük sayının toplamı kaçtır gibi sorular sormaya bayılırlar. O yüzden ilk sayının rakamları çarpımını sormuş mesela. Anlaşıldı mı? Rakamların çarparsanız 4 çarpı 9'dan cevabımız kaç gelir yani? 36 gelmiş olur. Nerede var? E şıkkında var. 59 Edirne'ymiş diyoruz. 3 sorumuz daha mı var? Evet, 3 soru daha çözeceğiz. Sonra şeye geçeceğiz. Bir videomuz daha, bir 9 soru videomuz daha var. Ondan sonra bitireceğiz sayısal mantık konusunu. Grafikleri işleyeceğim ha. Çok güzel grafik işlerim. Burada kendimi şey yapmak istemiyorum. Övmek istemiyorum. Çok iyi grafik işlerim. Mehmet demiş 1'den 50'ye kadar olan doğal sayıları tahta yazarak bir oyun oynamaktadır. Bu oyunun birinci adımında sadece bir tane doğal sayıya bölünen sayı. Peki ben size bir soru soracağım. Sadece bir tane doğal sayı bölünen sayı kaç? 1. 1 dışında başka hiçbir sayı yok. Bak sadece bir tane doğal sayıya bölünebilen sayı 1'dir arkadaşlar. 1 dışında başka hiçbir sayı bir tane doğal sayı bölünmez. Tamam. İkinci adımında sadece iki tane doğal sayıya bölünen sayıları silmiştir. Tamam. Önceki adımlara benzer biçimde bakın ben bu bilgiyi daha önce birkaç defa verdim.
İki tane doğal sayıya bölünen sayılar asal sayılardır. Bak söylüyorum, bir daha söylüyorum. Niye bağırıyorsam. İki duymuyorlar beni gibi hissediyorum ha. Sesim yok ya kimi karşıda. Sanki daha uzaktalar gibi. <laughs> Mesela Balıkesir'den izliyor mesela, duymaz o beni falan gibi. İki tane doğal sayıya bölünebilen sayılar asal sayılardır. 3 tane doğal sayıya bölünebilen sayılar asal sayıların karesidir. Mesela 7'nin karesi 49 gibi. 5'in karesi 25 gibi. 3'ün karesi 9 gibi. 4'ten sonra bilmeyeceksiniz. Bak size 3 tane temel bilgi veriyorum bak. Bunu yaz. Bunu herkes vermez. Ücretli bir bilgi bu. Ben ücretsiz veriyorum. Bir tane doğal sayıya bölünen sayı 1'dir. 2 tane doğal sayıya bölünen sayılar asal sayılardır. 3 tane doğal sayıya bölünen sayılar asal sayıların karesidir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, anladık yani. Her adımda tahtada kalan en küçük sayıdan başlamıştır diyor. Tamam, anlaştık. Mehmet 3. adımda tahtadan kaç sayı silmiştir? Bak sen şimdi bu bilgiyi bilemezsen. Şimdi 3. adımda bana ne lazım? Ne lazım bana? 3 tane evet doğal sayıya bölünen sayı lazım. Doğal sayıya bölünen sayı lazım. Sen şimdi bu anlattığım bilgiyi asal sayı kavramından bilmezsen çok zorlanırsın. 3 tane doğal sayıya bölünen sayılar asal sayının karesidir demiştim. 2 tane bölünenler asal sayılardı. Kim var o zaman 50'ye kadar? 2'nin karesi 4 var. 2 asal sayı. 3'ün karesi 9 var. 5'in karesi 25 var. 7'nin karesi 49 var. Başka yok. O zaman bunların hepsi 3 tane asal sayıya bölündüğü için 1, 2, 3, 4. 4 tane sayı silebilirsiniz 3. adımda. Adam sana burada 5. adımda kaç sayısın diye soru sormaz. Bunu sormasının bir anlamı var. Altta yatan bir mesaj var. Her sorunun devamı gelmez. Mesela 3. adımı soracağım, 5. adım sorsa ne yapacağız diye soru soramazsın bana. Anlıyor musun? Onun belki yolu yoktur. Yolu olduğu için bunu sormuş adam zaten sana. Bunu bilmiyorsan çırpınırsın. 50'ye kadar sayı yazarsın ya. Çırpınır. Bir de tek tek bulman gerekir. Çok zor olur. Mehmet aşağıdaki sayıların hangisini en son silmiştir? Şimdi en son silmek istiyorsanız bölen sayısının çok, çok olması lazım. Ben niye mesela asal sayı videosunu anlatırken pozitif bölen sayısı öğrenci bilsin dedim? Bugünler için. O günlerden bugünlere getirdim ben sizi. Doğru mu? Bugünlerde bilmeniz de gerekiyor. Mesela hangisinin böleni çok fazla? Bakıyorum uzaktan bakıyorum bana 48 gibi geliyor. 47 asal zaten çok bölen yok. Bu mesela 2 çarpı 23 demek. Çok fazla bölen olmaz. Kuvvetleri 1, 1, 1 arttırsam 4 yapar. Bu da çok yok. 7'nin, bunun 3 tane var zaten. 7'nin karesi bu. 3 tane böleni var. Ama 50 ve 48'in fazla böleni olabilir. 48 2 üzeri 4 16 çarpı 3'ün 1'i demektir. Kuvvetleri bir arttırdım. 5 çarpı 2 oldu. Yani kaç oldu? 10 gelmiş. Bu 10 tane böleni var. O zaman biz bu 48'i ancak ve ancak 10. adımda silebiliriz. 48 sayısını ancak ve ancak 10. adımda silebiliyoruz. 50'ye bakalım. O da bence bayağı bir sayı. 2 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 5'in karesi. Bunu da 2 çarpı 3'ten 6. adımda silebiliyorsunuz. Ama en son 48 silersiniz. Bu tahtadaki sayılardan için konuşuyorum. Belki 12 tane bölen olan sayı var burada, bilmiyorum. En son sildiğim sayı 48 şu an gördüğümüz üzere.
62. Buna göre Mehmet 35 sayısını sildikten sonra tahtadan sildiği ilk sayının rakamları çarpımı kaçtır? Mehmet 35 sayısını ne zaman siler? Yani Mehmet 35 sayısını kaçıncı adımda siler? 35 sayısının kaç tane pozitif böleni varsa o kadar adımda siler. İster bunu tek tek bulun, zor bir sayı değil. 1, 5, 7, 35 var. İsterseniz pozitif bölen sayısından yapın. 35 sayısı şöyle bir sayı. 35 şöyle bir sayı. 5 üzeri 1, iki defa aynı şey söylemeye mi diyorum? 7 üzeri 1. Bunun pozitif bölen sayısı kaç o zaman? 2 çarpı 2'den bu sayının 4 adet pozitif böleni var 35 sayısının. Doğru mu? O zaman 35 sayısını Mehmet ne yapıyor? 4. adımda siliyor. 4. adımda 35 sayısını sildi mi kardeşim? Sildi. Güzel. O zaman 35'ten sonra yine 4. adımda 35'ten hemen sonraki sayıları bulmaya çalışalım. Mesela 36 olur mu mesela? 36 olmaz. Bunun çok pozitif böleni var. Bu 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi demek 9 tane bölen. Bunu 9. adımda siler. 37 olmaz, asal sayı 2. adımda siler. Ama 38 olur. Bakın 38 sayısı 2 üzeri 1 çarpı 19'un birinci kuvvetidir. 2 çarpı 2 yaparsanız bunda 4 tane pozitif bölen var. O zaman 35'ten sonra 4. adımda 4 tane pozitif bölen olan ilk sayı 36 değil, 37 değil, 38'dir. Sana bu sayı kaçtır diye sormaz. Sorarsa şıklardan gidersin. Ne sormuş? Bu ilk sayının rakamları çarpımı kaçtır? 38'i bulacaksınız. Bu sayının rakamlarını çarpacaksınız. 3 çarpı 8 yaparsanız cevap kaç olmuş olur? 24 gelmiş olur. Cevabımız E şıkkı 62 Edirne'ymiş. Anlaştık mı? 9 sorumuz daha var. Güzel 9 soru daha çözeceğiz. Çok da bölünmesin diye burayı da böldüm. Bir video daha atacağım. Yani sayısal mantıkla 7 video atmış olacağım. Sonra grafiklerden 4 videomuz var. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Bu soruları kendiniz çözün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.